Lexus, lüks bir otomobil markası olmanın yanı sıra bir yaşam tarzı da sunuyor. Türkiye'ye gelişimizi bu kimliği yansıtacak yaratıcı bir ilanla duyurmak istedik. 3 ayda bir yayımlanan bir erkek yaşam stili dergisinde özel bir hologram deneyimi hazırladık. İlanımızın olduğu sayfaya tablet veya akıllı telefon ile hologram izlenmesini sağlayan iki aparat ekledik. Sayfadaki QR kodu okutup açılan video üzerine aparatı yerleştirenler Lexus'un iki farklı modelini hologram olarak deneyimledi. Lexus, bugüne kadar lükse dair bildiğiniz her şeyi unutturmak için Türkiye'de.